Şaban Bey, Şaban Bey. Ne?
Ayşen Gruda yetmiş ve seksenli yılların neredeyse tüm komedi filmlerinde vardı. Kemal Sunal, Şener Şen ve İlyas Salman'a çok sayıda filmde eşlik etti. Kemal Sunal'ın iki gözünün çiçeğiydi. Bazen başrol ortağı olsa da çoğunlukla evde kalmış kız rolü ona kalıyordu. Gerçek hayatta da sadece bir kez evlendi, o da kısa sürdü. Kim ne düşünürse düşünsün, o kendini Şener Şen'den daha komik buluyordu. Tam elli yedi sene boyunca tiyatro ve film yaptı. Geride dolu dolu ve renkli bir miras bıraktı.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul buyursun.
Ayşen Erman Ağustos bin dokuz yüz kırk dörtte İstanbul Yeşilköy'de dünyaya geldi. Üç kız kardeşin ortancasıydı. Lise ikiye giderken kara tren makinisti babasını kaybetti. Bu yüzden okulu bırakıp çalışmak zorunda kaldı. Aklında hiç oyunculuk olmamasına rağmen hemen para kazanmak niyetiyle tiyatrocu ablası Ayten Erman'ın çalıştığı yerde işe girdi.
Ee, avukat olmak istiyordum ama babam çok ani ölünce çalışmaya başladım.
Avukat olmak isteyen Ayşen Erman ilk olarak on dört yaşında sahneye çıktı. Hizmetçi bir köylü kızını canlandırdı. İlk alkışını da orada aldı. Ne okuluna gitti ne de eğitim aldı. Ustalarının yanında oyunculuğu öğrendi. Ablası Ayten ve kız kardeşi Ayben'le birlikte senelerce sahnelerin tozunu yuttu. Artık makinist İbrahim Sami Bey'in üç kızı da oyuncuydu. Ancak Ayşen oyunculuk kariyerinde kız kardeşlerinin hep bir adım önündeydi. Ayşen Erman, Tevhid Bilge Tiyatrosu dahil on altı sene boyunca yüzlerce oyunda yer aldı ama şöhreti bin dokuz yüz yetmiş yedide T R T için çekilen bir eğlence programında canlandırdığı Domates Güzeli Nahide Şerbet karakteriyle buldu. Bu yüzden senelerce hep Domates Güzeli olarak anıldı. Ancak Domates Güzeli yakıştırmaları her ne kadar eğlenceli görünse de pek hoşuna gitmiyordu.
Ben domates güzeliyle bir gecede meşhur oldum.
bin dokuz yüz altmış üçte tiyatroda tanıştığı Müjdat Gezen'le sevgili oldular. Hatta nişanlandılar ancak Müjdat Gezen askerlik dönüşü Ayşen Gruda'nın başkasıyla evlenmek üzere olduğunu mektupla öğrendi. Gruda onun Pervin Par'ın elbiselerini giyip taklit yapmasına sinirlenmiş, aylar sonra kıskançlık intikamını böyle almıştı. İkili seneler sonra bir araya geldiklerinde o yaşananları tebessümle anlatacaktı. Ayşen Erman bin dokuz yüz altmış beşte kendisinden on dört yaş büyük oyuncu Yılmaz Gruda ile evlendi. Böylece o meşhur soyadını aldı. Artık Ayşen Gruda oldu. bin dokuz yüz altmış sekizde kızı Mediha Elvan Gruda dünyaya geldi.
Tiyatroda tanınan Ayşen Gruda Yeşilçam'a çok geç girdi. Kameradan biraz çekinen oyuncuya ilk teklifi bin dokuz yüz yetmiş beşte Ergin Orbey yaptı. Böylece onun yönettiği Delisin filmindeki Şaziment karakteriyle sinemaya adım attı. Sonra Ertem Eğilmez Adile Naşit vasıtasıyla onu Hababam sınıfının setine çağırdı. Ancak Ayşen Gruda yaklaşık yirmi beş gün boyunca sete gidip gelmesine rağmen hangi rolde oynayacağını bilmiyordu. İşe gider gibi sabah sete gidiyor, akşam dönüyordu. yirmi beş gün sonra Ertem Eğilmez ona oynayacağı rolü verdi. Böylece bilgi yarışması sunucusu oldu. Seneler sonra Ertem Eğilmez'in neden kendisini beklettiğini bu sözlerle açıklayacaktı.
İlk Hababam setine gittim. yirmi beş gün öyle oturdum. Hiçbir şey sormadım. Oynayacak mıyım? Para alacak mıyım? Oturdum, bekledim. Sonra bir gün minicik bir rol geldi. Yarışmayı idare eden öğretmen. İyi ki de oynamışım çünkü Ertem abi mutfağa çok dikkat ederdi. Ben mutfakta nasılım? Kamera dışında arkadaşlarımla nasılım? Disiplinimle? Herkesi birbirine düşürüyor muyum? Hırlı mıyım? Hırsız mıyım? Uyumlu olmayanı istemezdi. Bunları gördükten sonra bana rol verdi ve çekirdek kadroya girdim.
Ertem Eğilmez oyunculuğunu beğendiği Ayşen Gruda'yı birkaç sene sonra Hababam Sınıfı Tatilde de de oynattı. Bu kez öğrenci Ayşe'yi canlandırdı. bin dokuz yüz seksen bir tarihli Hababam Sınıfı Güle Güle'de ise öğretmen oldu. Sonraki yıllar Yeşilçam komedilerinin ilgi çeken yüzlerinden biri oldu Ayşen Gruda. Hanzo'da Adile Naşit'in kızını, Aile Şerefi'nde Ayşe'yi, Gülen Gözler'de evde kalan Fikret'i, Neşeli Günler'de Nilgün'ü, Tosun Paşa'da Tellioğlu Zekiye'yi, Gırgıriye'de Sevim'i, Davaro'da Ayşo'yu canlandırdı. Çok starlı o yapımların en gözde oyuncularından biri oldu. Çoğunlukla güldüren, bazen de hüzünlendiren o karakterleri adeta ölümsüzleştirdi. Kemal Sunal gibi yıldızların başrol ortağı olduğu filmlerde de oynadı Ayşen Gruda. Çöpçüler Kralı'nda iki gözünün çiçeği Hacer'i, Avana Kapti'de aklını başından alan Nevin Şenses'i oynadı. Ayşen Gruda bin dokuz yüz yetmiş ve seksenlerdeki Şener Şenli, Kemal Sunallı, İlyas Salmanlı o efsane komedilere en çok yakışan kadın yıldızdı. Evde kalmış, saf, koca delisi genç kızları ve cazgır tiplemeleri başarıyla canlandırdı. Ayşen Gruda seksenlerde Çiçek Abbas, Doktor Civanım, Dolap Beygiri, Namuslu, Şendul Şaban gibi çok sayıda zamana meydan okuyan filmde de yer aldı. Kendisine Şener Şen'in kadın versiyonu diyenlere ise ben Şener'den daha komiyim sözleriyle cevap veriyordu. Çok sevdiği Adile Naşit'le bir dönem aynı apartmanda komşuydular. Sadece sette değil, evde de beraberlerdi. Çok yakın arkadaşlardı ama saygısını da eksik etmiyordu. Adile Naşit karşısında bacak bacak üstüne bile atmazdı.
Her şeyi, her şeyi konuşurduk aramızda. Ama o gelince ben ayağımı indirirdim.
Ayşen Gruda doksanlı yılları daha çok dizilerle geçirdi. En akılda kalan yapımı ise Kaygısızlar dizisinde canlandırdığı Sabriye karakteriydi. Bunu Çılgın Bediş, Cennet Mahallesi gibi komedi dizileri izledi.
Ayşen Gruda iki binli yıllarda da boş durmadı. Çok sayıda dizinin yanı sıra Hababam Sınıfı'nın devam filmi, Cem Yılmaz'ın Pek Yakındası, Dedemin Fişi gibi birçok filmde vardı. iki bin onda Kağıt filmindeki performansıyla Antalya'da en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında ilk ve tek Altın Portakal'ını kazandı.
Bu ödüle beni layık gördükleri için de teşekkür ediyorum.
on dört yaşında setlere adım atan Ayşen Gruda'nın son yapımı ise iki bin on dokuz tarihli Paris'in Sırrı filmiydi. Ayşen Gruda elli yedi sene aralıksız sahnede kaldı. Onun için çalışmaktan vazgeçmek, çürümek anlamına geliyordu. Bu yüzden takati olduğu sürece çalıştı. Mütevazı bir hayatı vardı. Çok para kazanmak ve lüks içerisinde yaşamak gibi bir derdi yoktu. Birçok yıldız oyuncunun aksine Kadıköy'de pasajlardan giyiniyordu. Kendisine yakışanı bulmak ona yetiyordu. Ayşen Gruda'nın dış kapısının zil sesi Hababam müziğiydi. Komşuları ona böyle bir jest yapmıştı. Ama o müziği dinleyince aklına Adile Naşitler, Kemal Sunallar geliyordu. Hüzünleniyordu. Geçmişe, o bir daha geri gelmeyecek günlere, gençlik yıllarına gidiyordu.
Ee, üzülüyorum tabii.
Ayşen Gruda eski günleri, oyunculuğu ve Yeşilçam'ı hep güzel andı, ancak maddi anlamda haklarını, emeklerinin karşılığını alamadıklarını da söylemekten çekinmedi. Kendi kulvarında önemli bir şöhretin başrolünde olan Ayşen Gruda, özel hayatında çoğu zaman yalnızdı. bin dokuz yüz altmış beşte evlendiği Yılmaz Gruda'dan on bir sene sonra boşandı. Hayatına başka erkek girse de bir daha evlenmedi. Neden boşandığı ile ilgili soruya seneler sonra bu cevabı verdi.
Bana soruyorlar neden Gruda soyadını kullanmaya devam ettiniz? Adamın hiçbir şeyini kullanmadım, bari soyadını kullanayım dedim. Kızım Elvan'ın babası Yılmaz Gruda gibi. Bir tane daha adam çıkmadı karşıma. Sırf evlenmiş olmak için evlenilir mi? Ben hayatta susmam. O yüzden ayrıldım zaten.
Sinemanın bazı yıldızları gibi ne çok süslü ne de burnu havada bir oyuncuydu. Lafını esirgemeyen biriydi. Düşündüğünü, inandığını söylemekten çekinmiyordu. İlginçtir, geri zekalı lafını kısaltıp Türkçe'ye gerzek kelimesini kazandıran da Ayşen Gruda'ydı.
Önce salak olmalı.
Tıpkı Adile ablası gibi dünyaya çocuk gözüyle bakan bir kadındı. Bu halk beni nasıl gömeceğine karar verecek diyen Ayşen Gruda, vasiyetiniz var mı sorusuna ise neyim var ki vasiyet edeyim cevabını veriyordu. Çünkü elli yedi senelik şöhret ona maddi anlamda sadece bir ev kazandırmıştı. iki bin on sekizde pankreas kanserine yakalandı Ayşen Gruda. Tedavisi sürerken ara sıra oyunculuk yapmaya devam etti. Aralık ayında durumu kötüleşti. Hastaneye kaldırılan usta oyuncu yirmi üç Ocak iki bin on dokuzda yetmiş dört yaşında hayata veda etti.
Bence en büyük engel sevgisizlik, anlayışsızlık.
Ayşen Gruda'nın cenaze namazı Zincirlikuyu Camisi'nde kılındı. Taziyeleri ablası, kız kardeşi, kızı, eski eşi ve torunu kabul etti. Çok sayıda siyasetçinin yanı sıra Müjdat Gezen, İlyas Salman, Erol Evgin, Demet Evgar, Nevra Serezli, Ali Sunal, Demet Akbağ ve Nuri Alço da onu uğurlamak için oradaydı. İzdihamın yaşandığı cenazede gözler eski dostu Şener Şen'i aradı. Birçok kişi cenazeye katılmadığını düşündü ancak sonradan ortaya çıkan fotoğraflar Şener Şen'in kameraların yoğun ilgi gösterdiği ön saflardan uzakta bir köşede sessizce Ayşen Gruda'yı uğurlamaya geldiğini gösterdi. Ayşen Gruda kılınan namazın ardından Zincirlikuyu mezarlığında defnedildi.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul buyursun.
Ayşen Gruda'dan dört yıl sonra eski eşi Yılmaz Gruda yirmi Temmuz iki bin yirmi üçte doksan üç yaşında vefat etti. Ardından da kızlarının vefat haberi geldi. Kanser tedavisi gören Elvan Gruda Aralık iki bin yirmi üçte elli beş yaşında yaşamını yitirdi. Ayşen Gruda sinemanın tuzu biberi, Yeşilçam'ın gülen yüzü, senelerdir bize eşlik eden o sıcacık filmlerin neşesiydi. Bir ömrü sahneler ve kameralar önünde geçirdi. Bir stardı ama bir star gibi yaşamadı. Mütevazı, basit bir hayatı seçti. Hiç durmayan, hep çalışan ve ayakta ölen oyunculardan biri oldu. yetmiş dört senelik bu dolu dolu ve renkli yaşamı sona erse de gülen gözlerin Fikret'i, Çöpçüler Kralı'nın Hacer'i ve Avana Kaptan'ın Nevin Şenses'i kuşaklar boyu ekranlardan bize gülümsemeye devam edecek.
Şaban Bey, Şaban Bey. Ne?
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.